Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Başak Burcu'ya devam ediyorum sevgili Başaklar. altı on iki Ocak haftası seni neler bekliyor Başak Burcu'm, buna bakacağım. Ee, beğenen, abone olan herkes niyetimize dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ee, bu arada Başak Burcu'm, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Ee, oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum arkadaşlarım. Evet. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek ulaşabilirsiniz Başak Burcu. Haydi bakalım. Şöyle bir başlayalım bakalım genel enerjiler bize ne verecek? Evet, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşı beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Beğeni atan herkese şifa olsun diyorum. Haydi bakalım Başak Burcu. Kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayana evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak istersen de e, videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Alt Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel durumuna baktığımda e, biraz sert yargılarım var diyor Başak Burcu'm. Bir konuyla alakalı net olmadan, emin olmadan e, sert yargıların oluyor. E, biraz böyle yargısız infaz yapıyorsun. E, bu, bu duruma biraz dur demen lazım dedi. Affedici davranman, birazcık daha şefkatle yaklaşman daha güzel olacak diyor. Senin üzerine ağırlık yapan kişilerden ya da senin işine yaramayan konulardan uzaklaşman gerekiyor arkadaşım. Ee, ve devam ettiğinde dileğin, isteğin var dedi Başak Burcu'm. Kalbinde bir istek, bir dilek var. Neye niyet ettiysen bu bakıma başlarken endişelisin biraz ama dileğin gerçekleşecek ve bu senin hanenin içine de mutluluk getirecek, denge getirecek diyor. Ee, parayla alakalı, kariyerle alakalı daha çok böyle bir kredi almak gibi, beklenen toplu bir paranın gelmesi gibi ya da bir miras durumu gibi bir şey söz konusu. Bununla alakalı da bir gelişme yaşayacaksın. Bu gelişmeden sonra özellikle de bir bolluk enerjisi geliyor hanene. Maddi olarak daha böyle daha rahat nefes alabileceğin, daha maddiyatı dengeye koyabileceğin bir süreç içerisine gireceksin olarak veriyor arkadaşlar.
Evet, devam edelim bakalım klasik tarot size ne verecek sevgili Başaklar. Kılıç Şövalyesi, Asa Şövalyesi, Asa Yedilisi, Kupa Onlusu, Para Kralı, Kader Çarkı ve Para Sekizlisi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım burada da e, yine aynı, hemen hemen aynı şeyi vermiş. Bazı acele kararların oluyor. Hırsla verdiğin kararlar oluyor diyor. E, buna birazcık dikkat etmen lazım arkadaşım. Hırsla öfkeyle <clears throat> hırsla öfkeyle karar vermemen gerekiyor. Karşına çıkacak olan bir fırsat olacak. Bunu bir değerlendir. Gelecek olan bir teklif, bir araştır. Hani böyle bir meydan okuma içerisine girme mümkünse. Ve gelecek olan teklifle de kaliteli bir iş ortamına gireceksin. Ya da kaliteli bir geçiş yapacaksın arkadaşım. Ee, yani ön yargıların kaybettirir diyor. Birazcık daha olayın detayına inersen mutluluk yaşayacaksın diyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Kupa Kraliçesi, Asa Kraliçesi, Kupa Üçlüsü, Kupa Beşlisi, Asa Onlusu, Kupa Yedilisi ve Asa Prensi. İçinden çıkamadığın bir girdabın içerisine girmişsin Başak Burcu'm. Kalp acısı çekiyorsun, hayal kırıklığı yaşamışsın çünkü. Ee, ve kendini daha çok böyle iş hayatına vermiş olabilirsin. Ee, saçma sapan uğraşlar içerisine girmiş olabilirsin. Hani o kalpteki acıyı bastırma çabasıyla ve yanlış seçim yapmaktan korkuyorum, yanlış yapmaktan korkuyorum dediğin bir döngüdesin. Burada diyor ki evet, bu kafa karışıklığıyla seçim yapmaman gerekiyor. Birazcık daha akışa bırakman gerekiyor. Birazcık daha böyle hayatındaki uyumu, dengeyi oluşturman, sonrasında karar vermen gerekiyor dedi. Ve burada devam ettiğinde zaten etrafında bir fikir bolluğu var. Yani arkadaş çevren ya da etrafındaki insanlardan da destek alacaksın. Ondan sonrasında yaptığın tercihler senin yüzünü güldürecek diyor arkadaşım. Peki devam edelim. Kılıç onlusu, kılıç prensi, kılıç dokuzlusu, kule, savaş arabası, kılıç kralı ve ölüm ve yeniden doğuş.
Bir yıkım yaşamışsın. Ee, şu an yüreğinde hissettiğin güven sorunu da buradan kaynaklı diyor. Şimdi karşı taraf biraz kendinden emin ve biraz patavatsız. Kendinden emin ama patavatsız. Ve burada diyor ki seni merak ettiği bir döngüden geçiyor. Hem sana bir acı yaşatmış, hem seni belki de sırtından vurmuş. Senin kaygıların, korkuların, kabusların bu kişiden kaynaklı ama o seni şu an merak ediyor dedi arkadaşlar. Ve burada diyor ki bir bilgi almaya çalışacak ve bu senin kulağına gelecek. Ondan sonrasında dönüştürmek için, yani bu durumu sonlandırıp tekrardan başlamak için sana bir adım atacak. Savaş arabası. İpler sende olacak. İstersen eyleme geçersin, istersen son verirsin arkadaşım. Ama o kişinin sana doğru bir adımı, toparlamak için bir adımı olacak olarak veriyor. Peki arkadaşlar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nedir bu hafta? Buna bakalım. Ay, Turan, Kız Çocuğu, Selçuk Sasa, Bedes, Ebrahat ve Selena. Şimdi buraya baktığımda diyor ki senin masum olduğunun farkında ve sevginin masumiyetinde de, masumiyetinin de farkında aklındaki kişi. Yalnız kişiyle alakalı karşı cinse çok düşkün bir karakter diye düşünüyorsun. Ve aklındaki kişinin en çok kızdığı mevzu da bu. Ve burada diyor ki sürekli şüphe ve kederle bakan, sürekli kıskançlık etkisi yaratan ve sürekli sorun yaratan birisin. Seninle alakalı bunu söylüyor. Evet, sevgin ve ruhun temiz, masum, farkındayım ama baskıların birazcık onu daraltmış. Ve burada ne yapacağını bilemez bir halde olan bir aklındaki kişi var. Lakin gördüğüm kadarıyla da tekrardan bir mutluluk yaşamak istiyor. Tekrardan mutluluk için bir adım atmak istiyor arkadaşlar. Çünkü kişinin sizinle birlikte mutluluğu var. Açıkçası geri durduğu döngüde kendisi de mutsuz olarak çıkıyor. Evet, peki arkadaşlar, soru cevap kartımıza soralım bakalım. Üç tane kart alacağız şimdi. Net soru sorun, net cevaplar alacaksınız arkadaşlar. Üç tane kart alıyorum. Birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Çünkü ben devam edeceğim. İsterseniz tek karta odaklanın, tek kart seçin, tek soru sorun. İsterseniz üç karta da ayrı ayrı üç soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Birinci kartımı seçen arkadaşım. Sorduğun sorunun cevabı evet. Korunuyorsunuz. Arzuladığınız mutlu sonuçlara ulaşmak için kalbinizin sesini dinleyin dedi.
İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı hayır. Taşların yerine oturması için daha fazla zamana ihtiyaç var diyor. Ve üçüncü kartıma sorduğun sorunun cevabı evet. Kozmik akışta size başarı görünüyor dedi arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğeni atan herkese şifa olsun diyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.